La Sagrada Familia, Barcelona'da bulunan ve ünlü Katalan mimar Antoni Gaudi tarafından tasarlanmış bir bazilikadır. Yapımına 1882 yılında başlanmış olup, Gaudi'nin ölümünden sonra da inşaatı devam etmektedir. Gaudi'nin vizyonu ve modernist mimari tarzı, bu yapıyı dünyanın en benzersiz ve etkileyici dini yapılarından biri haline getirmiştir. La Sagrada Familia'nın mimarisi oldukça detaylıdır. Yüksek kuleler, karmaşık heykel süslemeleri ve vitraylarla bezeli iç mekanları ile ünlüdür. Yapının tasarımı, Hristiyanlık tarihini ve doğayı sembolize eden birçok ayrıntı içermektedir. Örneğin, iç mekandaki sütunlar ağaçları andıracak şekilde tasarlanmıştır ve vitraylar güneş ışığını etkileyici renklerle içeriye. Gaudi'nin 1926'daki ölümünden bu yana, birçok mimar onun orijinal planlarına sadık kalarak yapının inşasını sürdürmektedir. 2026 yılında tamamlanması planlanmaktadır, bu da Gaudi'nin ölümünün 100. yıl dönümüne denk gelmektedir. La Sagrada Familia, Barcelona'nın en önemli simgelerinden biri olup, her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Hem dini hem de sanatsal açıdan büyük bir öneme sahiptir.